Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Bitcoin'e bakalım, altcoin'lara bakalım. Dün enflasyon verisi altı nokta beş olarak açıklandı arkadaşlar. Olumlu bir veri, beklentimizin dışında gerçekleşen bir şey yok. Ee, yani dört, yani yaklaşık şöyle baktığımızda bakın günlük grafiğe. Yani şöyle dört beş gündür yükselen bir Bitcoin var. dört gün önce attığım videoya bakın, yükselişlere devam. Sabredin, kazanacağız. Ben size daha hani ne söyleyeyim, patlama çok yakın vesaire. Sürekli video başlıkları ya da video içerisinde anlattıklarımla yükseliş beklentimi açık ve net bir şekilde ifade ettim. Hani bazı insanlar bu tür şeylere e, biraz şey oluyor. Hani söyleyince e, diyor ki işte hani yükselince yükseldi diyorsun, düşünce düştü diyorsun. Ha, evet haklısın ama e, bunu geçmiş videolarımı izleyerek son bir iki haftalık videolarımı izlersen zaten görürsün sen de arkadaşım. Şimdi olayın özüne gelelim. Destek dirençlerimize gelelim. Bitcoin'deki son durumu birlikte değerlendirelim arkadaşlar. Destek direnç grafiğinde bazı değişiklikler yaptım son fiyat hareketleriyle birlikte arkadaşlar. Şimdi bizim Bitcoin'deki en önemli direncimiz on dokuz bin ile on dokuz bin altı yüz dolar. Yani şu altı yüz dolarlık alan arkadaşlar bizim için çok önemli. Eğer yükseliş devam edecekse Bitcoin'de bu on dokuz bin altı yüzün üzerinde kapatma yapması lazım. Benim beklentim hani biraz alt desteklerin denenmesi yönünde. Çünkü R S I çok fazla şişti. Mesela günlük R S I'ye baktığımızda günlük R S I en son nereye gelmiş? seksen bir nokta otuz üçe gelmiş. Tarihte baktığımız zaman en son bu seviyeyi ne zaman görüyor arkadaşlar biliyor musunuz? seksen bir nokta otuz üçü. Bakın tarihte en son şurada görüyor bakın. Ne zaman? on dokuz Şubat iki bin yirmi bir. Ee, şöyle şurayı da hemen bir yine atayım. Şurada yaklaşıyor. seksen bire geliyor. seksen bir otuz üçe gelmiyor. on dokuz Ekim'de iki bin yirmi birde. Ondan sonra R S I günlükte hiç bu kadar arkadaşlar sert yükselmiyor. Şimdi geldiğimiz zaman en son fiyat hareketlerine şunu görüyoruz. Ee, yani R S I en fa-, en son buraya geldiğinde Bitcoin elli yedi bin dolara geliyor. Daha sonra kırk altı bin dolara çekiliyor. on dokuz bin, on dokuz Ekim'de ise en son altmış beş bin dolara geliyor. Sonra elli yedi bin dolara çekiliyor. Oradan tekrar zirve yenileyip düşüyor. Yani, e, şimdi düzeltmeler yapması lazım arkadaşlar Bitcoin'in. Ya benim beklentim şu yönde. Bakın, e, beklentimi çok net açıklıyorum. E, ben şu an ara yükselişte olduğumuzu düşünüyorum. Öyle boğa gelmiş falan diye düşünmüyorum şahsen. on gündür yükselen bir Bitcoin var. Burada bazı, e, R S I çok ciddi tepe yaptı. Genelde R S I Bitcoin'de günlük bazda buraya ne zaman gelse, e, negatif uyumsuzluk yapıyor daha sonraki süreçte. Ya benim beklentim şu an şu. Bitcoin'de, Bitcoin'de, e, alt destek alanları on sekiz bin üç yüz güzel, e, destek alanı, onun altında on yedi bin sekiz yüz ve en sağlam destek alanımız arkadaşlar en sağlam on yedi bin yüz ile on yedi bin üç yüz arası baba bir destek alanı bizim için Bitcoin'de. Hani, e, bu destek alanlardan bir veya ikisini deneyip artık, tamam mı? Daha sonra fiyatın yukarı yönlü hareket etmesi, yukarı yönlü hareket etmesi Ve R S I'da da günlükte negatif uyumsuzluklar oluşmasını bekliyorum. Yani hani fiyat yukarı giderken R S I'da negatif uyumsuzluklar bekliyorum. Fiyatın yukarı gitmesini bekliyorum. Ee, buradaki negatif uyumsuzluklarla da artık e, duruma göre değerlendireceğiz. Ara yükselişin bittiğini konuşacağız. Ara yükseliş ne zaman biter? E, F E D arkadaşlar biliyorsunuz altı nokta beş geldi enflasyon verisi. Büyük ihtimal bu Şubat'ın ilk haftasında bir e, faiz kararı açıklanacak. O ya elli beş elli baz puan gelecek ya yirmi beş baz puan gelecek. Her ikisi de bizim için olumlu arkadaşlar. Daha sonra F E D tekrar faiz artışına gidene kadar, yani enflasyon yükselene kadar ara yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Buradaki çok önemli bir şartım var. Bizim kripto para piyasasında bir batma, iflas etme, dolandırma olayı olmaması lazım. Şimdi büyük borsalardan birisi iflas ederse biz gene bu yükselişin dışında kalırız. O da çok hoş olmaz arkadaşlar. Ee, bu olmadıkça benim oyun planım bu. Yani ben yükselişin devam edeceğini hala düşünüyorum. Ama artık bir alt destek noktalarını test etsek fena olmaz. Çünkü yaklaşık şöyle baktığımızda bir Ocak'tan bu yana on üç gündür aralıksız yükselen bir Bitcoin var. Şöyle videolarıma baktığınızda, geçmiş videolarıma zaten hani böyle bir yükseliş beklediğimi biliyorsunuz. Ee, ama şu an dediğim gibi hani biraz alt destek noktalarını test etmemiz bizim için daha sağlıklı olacaktır. Daha sonra yükseliş bekliyorum. Bu yükselişle birlikte Bitcoin'de negatif uyumsuzluklar günlükte, altcoin'lerde ise daha sert hareketler bekliyorum arkadaşlar. Ama önce Bitcoin'in biraz böyle alt destek noktasını test etmesi lazım. Bitcoin dominansa baktığımızda Bitcoin'in yükselişiyle birlikte tekrar kırk iki direncine takıldı. Yani artık hani altcoin'ler için zaman daralıyor arkadaşlar. Dün mesela Twitter'dan da duyurdum hangi coin bu, hangi coin bu diye. Mesela ben bunu söylediğimde hemen Dogecoin'e işlem açtım. Hani işlemi açıp grafiği attım. İşlemi açıp grafiği attım. Ee, şimdi bunlara biraz bakacağız arkadaşlar. Ee, Altcoin'lerde çünkü daha çok ciddi hareketler gelmedi. Bitcoin dominans burada tavan yaptı. U S D T dominans bayağı bir dip yaptı arkadaşlar. Bakın dört saatlikte. Ondan sonra şöyle baktığımda günlükte falan Bitcoin mesela U S D T dominans günlükte en son bu seviyeye ne zaman gelmiş arkadaşlar? yirmi üç elli altı seviyesi. En son ne zaman gelmiş şöyle tarihte baktığımda, yani en son e, yirmi bir iki bin yirmi birde gelmiş. iki bin yirmi birde yedi Ocak'ta. Bakın en son bu seviyelere. Daha sonra biraz daha yatay gidiyor. Piyasa bir iki ay güzel yükseliyor. Ee, yani beklentim bu yönde benim. Hani piyasanın olumluya gitmesini bekliyorum. Kısa vadeli düşüşleri de normal karşılıyorum. Panik yapacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, bir U S D T dominansta da yükselen trendimiz alta doğru dün itibariyle kırıldı arkadaşlar. Hani tepki yükselişleri gelebilir burada. Bitcoin'de de tepki düşüşleri gelebilir. Bunları çok fazla panik yapacak bir şey olduğunu şahsen düşünmüyorum. Beklentim bu yönde. Oyun planım bu yönde arkadaşlar. Ee, altcoin'ler adına Ethereum dominansa baktığımızda Ethereum dominans arkadaşlar daha yirmi elli sekiz direnci var. yirmi elli sekizi kırdığımızda büyük ihtimal şuraya doğru yirmi bir otuza doğru bir yükseliş, altcoin'lerde gene yükseliş beklentim var arkadaşlar. Şöyle e, genel olarak şöyle bir benim takibimde olan altcoin'lere bakayım arkadaşlar. Şimdi bazıları bana kızıyor. Niye şu altcoin'i incelemiyorsun? Niye bunu? Arkadaşım bırak ben istediğim coin'i inceleyeyim.
Yani bana mesela bir sürü coin yazıyorsunuz. Anlıyorum. E, canlı yayınlarda zaten inceliyorum. Hatta bugün yarın bir canlı yayın yapalım. Yarın bir canlı yayın yapalım. Eğer yarın bir canlı yayın istiyorsanız arkadaşlar yarın akşam, cumartesi akşamı yorum olarak yazın. Ben de ona göre bir canlı yayın planlayayım. Orada inceleyelim sizin coinlerinizi. Ama e, bırakın ben burada fırsat gördüklerimi paylaşayım. Değil mi? E, iki yüz doksan altı B N B'de direnç arkadaşlar. Alta doğru desteğimiz iki yüz altmış yedi. B N B'de daha sonraki direncimiz üç yüz on yedi arkadaşlar. Matic Coin arkadaşlar düşen trendi, şuradan gelen düşen trendi kırdı. Şu an direnci e, sıfır doksan altı bandı, bilginiz olsun. Alta doğru destek noktası da sıfır dokuz yüz kırk dokuz arkadaşlar. Matic Coin'de e, A M B Coin var. A M B Coin'de de arkadaşlar direncimiz şöyle baktığımızda sıfır sıfır yüz altmış beş, desteğimiz sıfır sıfır yüz kırk bir arkadaşlar. Daha sonra benim başka takip ettiğim coinlerden şöyle baktığımda Ata Coin arkadaşlar şöyle baktığımızda desteğimiz sıfır bin otuz bir. Şurada bir direnci var sıfır bin on bir seviyesinde, bin yüz seviyesinde arkadaşlar. Şuranın kırılımı Ata Coin'de daha sert yükselişler getirebilir. Dogecoin bayağı geride kaldı. Dogecoin'de daha sert hareket beklentim var arkadaşlar. sıfır sekiz on sekiz burada direnç, daha sonra düşen trendi de kırdı. sıfır dokuz yüz yetmiş bir diğer hedefi arkadaşlar Dogecoin'in. E, Fedcoin, Allah Fedcoin şu son bir iki ayda bana en güzel e, para kazandıran proje oldu arkadaşlar. Yani şu diplerden topladık. Ondan sonra iki x'te ana parayı çektik. Şu an ana paramız bile e, yani içeride bıraktığımız kar bile iki x olmak üzere. sıfır yirmi destek, daha sonra sıfır iki yüz elli altı burada direnç arkadaşlar. Cardano da şuradan gelen düşen trendi kırmaya zorluyor. Hatta böyle tam retest yapıyor gibi. sıfır otuz iki destek arkadaşlar. Daha sonraki direncimiz ise Cardano'da sıfır otuz beş bandı arkadaşlar. E, bu alanı takip edebilirsiniz. Cardano'da da. Maskcoin var. E, Maskcoin e, gece saatlerinde tekrar iki nokta sekiz yüz yetmiş sekiz direncini denedi. Bakın geliyor geliyor buradan red diyor Maskcoin. Dikkat ettiyseniz tam böyle milimetrik direncimiz çalışıyor. Burası çok önemli bir direnç. Buranın üzerindeki kapanışlar iki nokta sekiz yüz yetmiş sekiz üzerindeki kapanışlar Maskcoin'i üç dolara kadar götürür arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zamanında iki dolara düştüğünde beni burada suçlayanlar acaba şu an utanıyor mudur? Zannetmem. Utanmaları olsa zaten suçlamazlar arkadaşlar. Kripto para piyasasında ve benim takip ettiğim projeler bunlar arkadaşlar. Şöyle onun dışında baktığım zaman gram altın arkadaşlar dünkü enflasyon verisiyle birlikte bin yüz otuz beş direncini de aştı. Şu an yeni direnç alanımız gram altında bin yüz kırk beş arkadaşlar. Gram altın tutmaya devam ediyorum. Daha çok güzel günler göreceğimizi düşünüyorum. Direncimiz gram altında bin yüz kırk sekiz T L arkadaşlar. Onun dışında ons gümüş. Ons gümüş bakın çok yatay gidiyor. Unutturuyor kendisini. Altın yükseliyor. Ons gümüş yerinde sayıyor. Ons gümüşün bunu telafi edeceğini ben şahsen düşünüyorum arkadaşlar. Hani ons gümüşü de bu bazda takip edebilirsiniz bence. İstanbul borsası, yani bir aydır hani diyordum ya sizlere arkadaşlar, aman dikkat aman dikkat bir sürü uyumsuzluk var fa- falan filan. En sonunda geldi, ilk destek noktamız dört bin altı yüz bandından tepkisini aldı arkadaşlar İstanbul borsası. Şimdi artık İstanbul borsasında tepki yükselişleri zamanı. beş bin kırk sekiz direnç, beş bin iki yüz yetmiş beş direnç. Ee, bakalım Ee, hani ben e, söylemiştim size zaten arkadaşlar, hani de size duyuracağım diye. Yani ben şu an kripto iyi gittiği için kriptodaki parayı çıkartıp İstanbul borsasına çok e, sokmak istemedim. Ama dünkü destek e, T yedi geldiğinde sizlere arkadaşlar hemen anlık olarak Twitter'dan bildirdim. Hani desteği test etti, haberiniz olsun diye arkadaşlar. Bakın tam böyle desteğe gelirken dedim desteğe geliyor. E, hedefe doğru geliyor, almak isteyenlerin haberi olsun diye. E, ama ben dediğim gibi şu an kripto iyi gittiği için hani kriptodan para çıkartıp İstanbul borsasına sokmak istemedim arkadaşlar. Sebebi o. Yoksa burası değerlendirilebilir bir destek alanıydı ve bunu dün Twitter'dan duyurduk arkadaşlar. Şimdi e, bakalım İstanbul borsasında da hani düşüşler gelebilir mi? Elbette gelebilir arkadaşlar. Sonuçta R S I çok fena dip yaptı. Şu an bir tepki yükselişi içerisindeyiz. Bu tepki yükselişi bir yükselen trendi mi başlatacak? Onu konuşacağız arkadaşlar. Şu an onu konuşmak için biraz erken. Grafik biraz daha üzere otursun. Ama dediğim gibi tepki yükselişleri İstanbul borsasında şu an oldukça e, muhtemel ve devam edecek gibi duruyor. Özellikle şu alanın kırılımı, hani beş bin yüz otuzların kırılımı İstanbul borsasında yeniden yükseliş teyidini oturtabilir arkadaşlar. Şimdilik güncel durum bu. Video like ve yorum atarak bana destek çıkabilirsiniz. Yarın akşam canlı yayın istiyorsanız yazmayı unutmayın yorumlara. Hoşçakalın arkadaşlar.